Sevgili Balık, bugünkü yeni ay yenilik yapma isteğini uyandırabilir. Bu bazen işleri sarsmak ve biraz drama anlamına da gelebilir. Yeni bir sayfa açma zamanı bu ve şu anda ya da önümüzdeki hafta gerçekleşecek olaylar duygularını, romantik eğilimlerini ve yaratıcılığını ortaya çıkarabilir. Eğlenme, eğlendirilme, kutlama, keyif alma ve kendini başkalarıyla paylaşma ihtiyacının daha farkındasın. Bu yeni ay seni kişisel olarak ileriye taşıyor. Konu aşk, kişisel keyif ya da kendini ifade etme olabilir. Hayatında daha fazla netlik geliyor. Hobiler, aşk, eğlence ya da yaratıcı faaliyetlerde yeni bir enerji ve temiz bir sayfa açılabilir. Hayatın eğlenceli yanını ve doğasını yeniden keşfetmek ön planda olabilir. Kendine zaman tanı ve sürecin doğal akışına izin ver. Bugün fikirlerini ifade etmek ve hikayelerini paylaşmak için iyi bir enerji var. Özellikle gün ilerledikçe yeni düşünce akımlarını veya trendleri yakalamak için iyi durumdasın. Bu da iletişimlerinin özellikle zamanında ve değerli olmasını sağlıyor. Hayatındaki insanlarla birlikteyken normalden biraz daha fazla keyif alıyorsun. Fikir alışverişi bir ilişkiyi güçlendirebilir.